Merhabalar, bu videomuzda sizlere Excel üzerinde geliştirdiğimiz stok takip programının tanıtımını gerçekleştireceğiz. Sizler de bu stok takip programına sahip olmak için videonun açıklamalar kısmında bulunan linki kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak bu ilgili programı satın alıp indirip dilediğiniz gibi kendi projelerinizde kullanabilmeniz mümkün. Stok takip programımız 5 ayrı sayfadan oluşmaktadır. İlk sayfamız DashBoard yani ana sayfa. İkinci sayfamız ürünlerim sayfası. Ürünlerim sayfasını kullanarak hali hazırdaki ürünlerinizi buraya tanıtabilirsiniz. Bu sayfa içerisinden alış fiyatınızı, kar marjınızı ve kritik stok değerinizi tanımlayabilirsiniz. Stok hareketleri penceresinden hali hazırdaki stok hareket işlemlerini tanımlayabilmeniz mümkün. Herhangi bir ürünü seçip bunun bir giriş mi çıkış mı olduğunu ve akabinde adetini tanımlayarak stok hareketini buraya tanımlıyoruz. Sorgu penceresi üzerinden herhangi bir ürünün kritik stoğun altında kalıp kalmadığını görüntüleyebilmemiz, aynı zamanda toplam stok tutarını da buradan görüntüleyebilmemiz mümkün. Rapor bölümünü ise bazı personeller dashboardlar üzerindeki grafiklerden verileri okumakta zorluk yaşayabiliyor. Yine rapor penceresi sayesinde ürünlerimizin giriş ve çıkış adetlerini ve aynı zamanda toplam işlem adetlerini görüntüleyebilmemiz mümkün. Hemen şimdi dilerseniz stok hareketleri penceresinden şuradan da tıklayabilirsiniz veya alt taraftan da giriş yapabilirsiniz. Stok hareketleri penceresinden yeni bir stok hareketi tanımlayalım. Şöyle geldim, verilerimiz tablo biçiminde olduğu için alt satırına veri girdiğinizde otomatik olarak biçimi alt tarafa doğru da uygulayacaktır. Bu arada bu verileri silmek için de şu işlemi yapabilirsiniz. Hemen geldiniz, şu sağ alt tarafta şu şekilde bir ok işareti çıktığında yukarıya doğru sürüklerseniz bu verileri yukarıdaki tablonun biçiminin dışında bırakmış olursunuz. Yani dashboard üzerinde de bu verileri artık görmezsiniz. Sizler bu örnek tanımlamaları silmek için bu işlemi kullanabilmeniz mümkün. Şöyle geldim, hemen altındaki satıra tıkladım. Burada Ctrl, Shift ve noktalı virgül tuşuna basıp bugünün tarihini tanımladım. Buradan gelip ürünlerimi seçebilirim. Bu ürün tanımlamalarını nerede gerçekleştiriyorduk? Ürünlerim penceresi içerisinde. Ürünlerim kısmına gelip örneğin yeni bir üründe tanımlayabiliriz. Buraya geldim. Ürün 7 şeklinde bir tanımlama yaptım. Tab'a bastım. Otomatik olarak biçimi bu satır içinde uyguladı.
Ürün 7'min alış fiyatı 100 TL olsun. Tab'a bastım. Kar marjım bu ürün için %55 olsun. Tab'a bastım. Satış fiyatını otomatik olarak hesapladı. Gri alanlara herhangi bir tanımlama yapmıyoruz. Excel bizim için bu alanları hesaplıyor. Geldim kritik stok değerini gireyim. Ürün 7'nin stoğu 20'nin altına düşerse bana bilgi ver diyorum. Tab'a bastım. Gördüğünüz gibi burası da kırmızı hale dönüştü. Neden? Şu an çünkü stok değerimiz 20'nin altında. Şimdi stok hareketleri kısmından geliyorum. Buraya ürün 7 otomatik olarak eklendi, görebilirsiniz. Ürün 7'yi seçtim. Giriş tanımlaması yapacağım. Kaç adetlik bir giriş tanımlaması yapalım? 100 adetlik bir giriş tanımlaması yapalım. Şimdi ürünlerin penceresine geldiğimde burada 100 adetlik mevcuttaki hareketim sonrası stoğumu görüntüleyebiliyorum. Şimdi sorgu penceresinden gelip bu ürün 7'nin sorgusunu yapabilirim. Ürün 7'ye tıkladım. Kritik stok değeri 20'ymiş. Mevcut stoğu 100'müş. Toplam stok tutarı da 15.500 TL'ymiş. Bunu da şu şekilde hesaplıyor. Mevcut stok çarpı satış fiyatı burada bunu bizlere sunuyor. Örneğin ürün 3'e bakalım. Ürün 3 için kritik stok 250'ymiş. Şu an mevcut stoğum 200'müş. Toplam stok tutarım da 36.000 TL imiş. Rapor penceresine gelip yine tümünü yenile diyerek buraya ürün 7'yi ekletebiliriz. Verileri tanımladıktan sonra tümünü yenile derseniz verileriniz artık rapor pencerenize ve dashboard'a gelecektir. Burada 100 adetlik girişi görüntüleyebiliyoruz. Dilerseniz dashboard penceresine gelelim. Bir de bu pencereyi inceleyelim. Burada toplam stoğumuzun yüzdesel dağılımını görüntüleyebilmemiz mümkün. Örneğin ürün 6 mevcut stoğumuzun %13'ünü oluşturuyormuş. Ürün 1 ise %29'unu oluşturuyormuş. Bunu görüntüleyebiliyoruz. Sağ taraftan ürün 1 için girişler ve çıkışları görüntüleyebiliyoruz. Ürün 1'e baktığımda burada 600 adetlik bir giriş ve 300 adetlik bir çıkış olduğunu görüntüleyebiliyorum. Yine bunun rengini dilerseniz düzenleyelim. Şöyle sağ tıkladım ve dolgu rengini bunun bir giriş olduğu için yeşil hale dönüştürüyorum. Buradaki mavi kısma sağ tıklıyorum. Bunun da dolgu rengini çıkış olduğu için kırmızı biçime dönüştürdüm. Şimdi daha net şekilde ayırt edebileceğim. Örneğin ürün 3'ten 1300 adetlik bir giriş olurken 1100 adetlik bir çıkış olmuş. Tabi bunu dilediğimiz şekilde de filtreleyebiliyoruz. Örneğin 2022 yılındaki girişlerimizi ve çıkışlarımızı görmek istiyorsak buradan 2022'ye bastığımızda buradaki grafiğimiz ona göre değişti. 2023'e bastığımda örneğin ürün 2'den 2023 tarihinde 1000 adetlik giriş, 800 adetlik bir çıkış olduğunu görüntüleyebiliyorum. Üst taraftan da aynı şekilde buradan bir yıl filtremesi yaptığımda 2023 yılı içerisinde 1250 ürün almışım, 820 tanesini de satmışım. Bunu görüntüleyebiliyorum. Yine sol taraftan da toplam stok tutarımızı görüntüleyebiliyoruz. Yani şu an benim stoğumda bulunan bütün ürünlerin toplam tutarı 326.500 TL'ymiş. Tabi bu tutar benim satış tutarım üzerinden. Yine sağ taraftan girişler ve çıkışları ayrı ayrı seçebiliriz. Alt taraftan da gelip mevcuttaki herhangi bir ürünümüz içinde şöyle geldim. Ürün 1'i seçtim. Tabi ürün 1'i seçerken şuradaki çoklu seçimi kapatıyorum. Ürün 1'i seçtiğimde 600 adet ürün aldığımı, 300 tane sattığımı buradan görebiliyorum. Tamamını 2022 yılı içerisinde gerçekleştirmişim. Ürün 4'e bastığımda ise ürün 4'ten şu şekilde 100 adet aldığımı, herhangi bir satış yapmadığımı da buradan görüntüleyebilmem mümkün. Stok takip programının kullanımı bu şekilde. Sizler de bu programa sahip olmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp programı satın alabilirsiniz. Dilediğiniz gibi indirip kendi verilerinizi girerek bu tabloları kullanabilmeniz mümkün.